Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman.
Nikel kübit mobilyalar, duvarda yağlı boyalar.
İki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı uşak hizmetçiler dolu, mutfak dolu kiler.
Oğlum istersen gidersin gündüzleri çaydan çaya, gece olur davetlisin ya dinleye ya baloya.
Hey! Lüküs hayat! Hey! Lüküs hayat! Hey!
Bak keyfine yan gel de yat.
Hey! Ne öbür şey! Hey! Oh ne rahat!
Yoktur işin lüküs hayat.
Oh be! Resmen lüküs hayat ha!
Tabii ya, kardeşime katılıyorum. Abi ilk önce İdo'nun dersini kaynattık. Son derste Afet Hoca'nın dersi. Resmen yırttık en cartından. <laughs>
Harbi abi. Ne yapacağız? Boş derste tarih çalışacak halimiz yok ya.
Ya abi öğretmen varken bile ders çalışmıyoruz ya. Boş derste mi ders çalışacağız? Arkadaşlar kopili kınayabilir miyiz hep birlikte?
Arkadaşlar yapmayın. Kurşun asker aşık aşık.
Abi benim bugün gördüğüm manzaradan sonra bu aşkın yürümesi zor bak. Televole aşkına döner 2 günlük ha.
Heh, hatırlat o mevzuyu da. Tam hatırlat Arif. Heh, sen o Kıbrıs haritasının tamamını çizeydin, hayatımız güllük gülistanlık olacaktı. Şuursuz.
Aman boş verin ya. Hadi boş dersin keyfini çıkartalım. Nereye gidiyoruz?
Gamze, Gamzem. Sen nereye istiyorsan oraya gidiyoruz aşkım. Çünkü hesaplar benden arkadaşlar, embeleşinden. <laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim kafeye gidelim mi?
Gideceğiz de kafeye. Ne yapacağız kafede?
Adı üstünde abi. Boş ders işte. Boş boş otururuz.
Herkese merhaba.
Oo!
Aşıksın, na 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 na, aşıksın, na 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 na, aşıksın, na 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 na, sen aşıksın arkadaş.
Oo Törpü Hanım, biraz erkencisiniz bugün. Akşam lisesi daha başlamadı.
Şşş, Törpü, ne iş, okulu dışarıdan bitirmeye mi karar verdin? Ah Mehmet'im, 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 sana ben gitme demedim, diyemedim.
Özel mevzular Arif'ciğim, sen anlayamazsın. Kız erkek ilişkileri.
Öyle mi? Senin cinsinin erkeği de var yani.
Hadi millet, hadi toplanın, gidiyoruz kafeye, hadi geç kalmayalım.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Kafe.
Dur, bir dakika. Ne var Kikirik?
Neredeydin sen?
Bütün gün Mehmet'le gezdim. Öyle güzeldi ki. Bak bana balon da aldı.
Aferin yani. Sınavda da gördüğün yerleri yazarsın o zaman artık.
Hayır karışma sen. Aşığım kızım. Aşığım. Ben ona resmen aşığım.
Ben ona resmen aşığım.
Nobre nobre he nobre Marcio nobre. Nobre nobre he nobre Marcio nobre. Nobre nobre he nobre Marcio nobre.
Fenerbahçe'm be kardeşim, ben geçeyim, sen de.
Lütfen
Ben geçeyim. Fenerbahçe.
Otur otur ha otur. Bayağı eğlendik ya, sağ olun. Arkadaşlar herkes burada. Kopil kardeşim de burada Beşiktaşlı olarak. Sizin hakkınızdan bunlar gelecek abicim. İnönü'de göreceksiniz böyle Fenerli olarak. Değil mi abi? Beşiktaş değil mi? Ha?
Yağ yapma abi. Bana yağ yapma. Kendini de affettirmeye çalışma. Rahmeliyle senin yüzünden bozuştuk.
Kopil, sizin Rahmeli ile aranızda ne var abi?
Ya bir şey yok abi. Alt tarafı 25 santim. <laughs> Allah Allah ya.
Ay hafta sonu tatili gibi valla.
Ben dedim, hazır buraya gelmişken bir okey çevirelim dedim. Ama sakalımız yok tabii, yine laf dinletemedim.
Yapma be Tom. Ay bozma keyfimizi. Ay ne güzel, hep bir aradayız değil mi?
Beyler bir saniye. Son zamanlarda malak gibi yatıyoruz abi. Hiç çalışmıyoruz, hiç çabalamıyoruz. Farkında mısınız? Derslerin boş geçmesi için yeni projeler üretmemiz lazım.
Bravo! Arkadaşlar bakmayın alkışladığıma, açık konuşmak gerekirse bugüne bugün Afet Hoca'nın dersi boş geçiyorsa bizim sırtımız yere gelmez abi. Rahat olun, yayılın.
Hoca camide Arif, hoca camide.
Hoca, hoca, hoca camide falan değil abicim. Bir senedir yeter artık. Afet hoca, hoca, hoca.
Hoca, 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 hoca camide.
Afet öğretmenim hoş geldiniz. Çay.
Afet öğretmenim ya. Meydanı boş buldunuz, fellik fellik geziyorsunuz değil mi?
Şimdi şöyle oluyor öğretmenim. Dersimiz boştu ya. Hava güzelleşti. Biz de ona mahsuben bir çıkalım dedik.
Dersimiz boş değil. Açın kitaplarınızı, ders yapıyoruz.
Aa, öğretmenim burada da mı?
Açın kitaplarınızı, ders yapıyoruz.
Öğretmenim, çok affedersiniz ama burası ders çalışma açısından pek bir namüşait gibi geldi.
Ali bana hatırlat, sana sözlü yapacağım. Başka itirazı olan var mı?
Kitaplarımızdan çalışalım.
Gamze, saati olan bir saat tutsun, 40 dakika blok ders yapacağız. Şimdi 10 dakika teneffüsünüz var. Bunun tadını çıkarın. Hadi.
Kaçıncı sayfa?